Bütçe görüşmelerinde Adalet Bakanı cezaevlerinde gazeteci yok, gazeteci faaliyet nedeniyle cezaevinde yatan gazeteci bulunmuyor dedi. Burası Sincan Cezaevi. Ben az önce üç gazeteciyle görüştüm. Bunlardan Süha Çardaklı ve Serkan Kafkas Ajans Muhbir'in kurucuları, Dicle Müftüoğlu da Dicle Fırat Gazeteciler Derneği eş başkanı. Her üçü de onların gazetecilik faaliyeti yapıyorlar. Ee, Süha Çardaklı ve Serkan Kafkas'ın Ajans Muhbiri ayda beş yüz milyon, yani yazdıkları tweetler ayda beş yüz milyon görüntüleme yapıyor. Bal gibi gazetecilik faaliyeti bunlar. Yaptıkları, özellikle yoğunlaştıkları konu Türkiye'deki Suriyeliler konusu. Bu konuya eleştirel tweetleri var, haberleri var. Sadece bunlara değil, başka konularda da eleştirel tweetleri, eleştirel haberleri var diye şu anda cezaevindeler. Yaklaşık yüz gündür Süha Çardaklı, altmış beş gündür de Serkan Kafkas. Dicle Müftüoğlu da sekiz aydır cezaevinde. Ocak ayında hepsinin değişik, e, mahkemelerde duruşmaları görecek. Yeni yıla cezaevinde girmeleri büyük bir hukuksuzluk, büyük bir hak ihlali. İnanıyorum, umut ediyorum, çağrıda bulunuyorum ki artık bu hukuk ihlali son bulsun. Yeni yılda özgürlüklerine, adalete kavuşsunlar istiyoruz. Ayrı, ayrıca Süha Çardaklı, Serkan Kafkas, Eray Ertürk isimli Zafer Partisi'nin, e, yöneticisi, Murat Erkek isminde yirmi beş yaşında bir üniversite öğrencisi ve daha birçok isim şu anda bu cezaevinde sadece attıkları tweetler nedeniyle, e, günlerdir, aylardır tutuklu. Hangi kanun nedeniyle? İşte bizim çok eleştirdiğimiz sansür yasası dediğimiz düşünceyi, ifadeyi, yorumu, değerlendirmeyi, haberi hapsedecekler dediğimiz T C K'nın iki yüz on yedi A maddesi nedeniyle burada aylardır tutuluyorlar. Bu kanun çıkarken bir yıl önce biz söylemiştik. Bu kanun gazetecileri, sadece gazetecileri değil toplumu susturmak için çıkarılıyor diye. İşte bakın, üniversite öğrencisi Murat Erkek yedi tweet'i nedeniyle, sadece iki yüz elli takipçisi bulunuyor aslında, yedi tweet'i nedeniyle işte burada üç aydır tutuklu. Yine Eray Ertürk Suriye Suriyelilerin, e, Suriyeliler Suriye platformunu kurdu diye, e, ve işte sığınmacılar politikasına karşı görüşleri var diye burada hep aynı kanun. Süha Çardaklı, Serkan Kafkas hep aynı kanun. T C K iki yüz on yedi A nedeniyle işte halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma iddiasıyla burada tutuluyorlar. Haklarında henüz bir, e, ceza yok. Aslında yatarı da yok bu maddelerin ama maalesef özgürlüklerinden haftalardır, aylardır alıkonmuş durumdalar. Artık bu sansür yasası dediğimiz T C K iki yüz on yedi A'nın da ne kadar zararlı, toplumu ne kadar aslında susturmaya yönelik, yıldırmaya yönelik bir kanun olduğu da işte burada Sincan Cezaevinde ortaya çıkmakta. Bu kanunun da derhal meclis tarafından aslında kaldırılması gerekmekte. Bu konuda da biz mücadelemiz devam edecek.